Hakkını arayan kimse yok çünkü herkes memnun. Ama bahçeye geldiği zaman ben 5 liraya patlıcanı satamıyorum. Neymiş? Pahalıymış. Yani 5 lira patlıcan pahalı. Ama benim işçiliğimi kimse soruyor mu? Sormuyor. Bu hemen tarlaya ekince çıkıp gelmiyor. Çapası var, suyu var. Ben size getireyim. Elektrik faturası her ay ben kaç para? Tarım sulama ödüyorum. 2160 lira bu ay gelen elektrik faturam benim. Ben kaç para kazanacağım? Yok. Evet. Benim işçiliğim nerede? Yok. Bir gün güneşin bağrında topla, bir gün burada satacağım diye uğraş. Ama 5 lira çok. Ama şeye gittim mi, AVM'ye gittim mi herkes çok güzel yiyor. 100 liralık tişörtleri kimse pahalı demiyor. Onlar herkes. Herkes ayakkabıya 500-600 lira para veriyor. Kimse pahalı demiyor. Ama biz, benim 4 tane çocuk var. Okul kıyafeti alınacak. Gittim şimdi sorup geldim 1,5 lira diyor. Peşin alırsam 1,5 milyar para vereceğim. 4 çocuğa hesap et. Ben nasıl okul masrafı alacağım? En uyduruk su matarası şu anda A101'de 99.95 lira. Şimdi bakıp geldim. Markası yok, firması yok. Su matarasıymış. Neymiş? Çelikmiş. Git plastiğini sor, o da 99. Ben ne hangi birini alayım? 4 çocuğa 400 lira su matarası. 400 de ayakkabı ver. 1500 okul masraflarını ver. Çantalar Allah muhafaza 400-500 lira. Gene A101'e baktım. 169 lira şu an çanta. Gel çık işin içinden. Ben zam koymayayım ama zam bana yansısın. Abi gittiği yere kadar gidiyor.